Öf canım çok sıkıldı oyunumu oynamaktan. Zeliş abla.
Efendim. Oyun oynayalım mı? Dersim var, şu an oynayamam.
Öf. Ay Zeliş abla şimdi bitti mi?
Hayır Esma, daha bitmedi.
Öf.
Dersim bitti. Şimdi oyun oynayabilirim. Aa, bu uyumuş mu? Uyandırayım. Esma, Esma hadi kalk. Dersim bitti. Oyun oynayabiliriz.
Yuppi!
Ne oynayalım?
Bilmiyorum. Hadi düşünelim. Buldum. Saklambaç oynayalım.
Tamam.
Hadi.
Taş kağıt makas yapalım. Kimin ebe olacağını belirleyelim.
Tamam.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. <laughs> Beni yendi ben. Kaça kadar sayayım?
20'ye kadar.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, sobe. Saklanmayan ebe. Evet, nerede bakalım Esma? Önce buraya bakayım. Burada yok. Buraya bakalım. Acaba burada mı? Şuraya bakayım.
Ebe!
Sen ebesin, hadi sen say.
Hadi sen kaça kadar?
20.
Tamam. 1, 2, 3.
Acaba buraya mı saklansam? Yok, ben buraya saklanmayayım.
19, 20. Önüm saklan. Neyse şuraya bakacağım.
Ah, sobe.
Evet.
Sensin nedir?
Biraz yorulduk, dinlenelim bence.
Evet. Hadi gel. Boyama yapalım mı?
Tamam mı olur? Hadi gel.
Tamam.
Acaba hangisini alalım?
Hangisini çekelim? Ben bunu seçiyorum.
O zaman ben de bunu seçeyim.
Bakalım hangisini boyayalım.
Ben de yapayım. Hadi boyamaya başlayalım.
Hadi boyamaya başlayalım. Ben şöyle. Bana yeşil. Yeşil, yeşil.
Böyle hemen boyayalım.
Nerede? Heh, şurada.
Ben hemen boyamaya başladım.
Ay, benimkisi de yeşil olacak.
Bunun ortasını biraz turuncuya boyayacağım.
Boyamaları dökelim, böyle zor oluyor.
Tamam. Evet, döktük. Bana turuncu lazım. Burada pastel boyalar var. Bunlardan da kullanabilirsin.
Tamam. Tamam, bitti şimdi ayakkabıya geçti. Ama yeşil yeşil gidiyorum. Boş ver onu.
Ben daha sarıdayım çünkü kedimin her tarafı sarı olmalı. Esma benimki güzel oldu.
Benimki güzel oldu.
Benimki de.
Her renk olmadığı için ben böyle açık açık boyayacağım.
Tamam.
Abla benimki nasıl gidiyor?
Harika gidiyor Esma. Benimki nasıl gidiyor?
Seninki de güzel. Şurayı da kırmızıya boya, tamam mı?
Evet, kurdaleyi zaten kırmızı yapacağım.
Şurayı da sarı.
Evet, güzel olur. Şimdi ben gözlerine geçtim.
Ben saçımı sarıya boyayacağım. O yüzden sarı lazım.
Ben de gözünü maviye boyayacağım şöyle.
Esma benimki bitti.
Benimki de bitmek üzere.
Tamam. Bak benimki nasıl olmuş.
Güzel güzel. Ben şiştiremiyorum. De.
Evet, seninki de güzel olmuş.
Şimdi nereye boyayalım?
Boyamayalım, bu kadar yeter. Şimdi gel film izleyelim.
Tamam.
Hadi bunları toplayalım. Kalemleri.
Hayır.
Kalemlerimizi koyalım.
Çilek şöyle en sevdiğim çilek meyve. Senin ne? Senin en sevdiğin meyve?
Benim en sevdiğim meyve erik. Şimdi şunları ah, koy.
Dur şunu. Zaten bu çok.
Kapatalım, bunları da koyalım.
Ben de kitap.
Hadi. Hadi film izlemeye gidelim.
Evet.